Oğlum bak.
Gene amına kodumun oyunu.
Bak gene nereye attı beni ya?
Amına kodum. Amına kodum nasıl bir pik var lan sende?
Lan üstümüzde adam var lan.
Oğlum burada altınızda burada.
Watch out!
Burada baydım.
Nerede reis?
Çektim onu.
Bir de
Amına kodum şöyle.
Millet hep sol tarafta. Sol tarafa oynayalım.
Altındaki kim lan benim?
ağzına sıçayım ya.
Benim sen misin?
Benim ben. Oğlum biri bana mermi attı lan. Ben sola oynuyorum ya. Çok ses geliyor.
Abi niye oyun?
Yakında yakında yakın. Solda da var, sağda da var. İki kişi.
Sağ taraf dolu bak. Bu ev dolu, bu ev dolu.
Marked a location.
Aynen. Sağda da var. Solda da var. Portal açtı.
Adam tepeye random oldu.
Watch out!
Şeye random oldu adam.
Marked a location.
Bunun üstüne.
Aynen.
Help!
Ya sen ben senin ananı sikeyim ya.
Watch out!
Lan sen amına kodumun çocuğu ya. Lanet olsun senin gibi oyuna ya. Ya kodumun ya. Yemin ediyorum nefret ettirdiler ya. Amına kodumun piçleri ya.
Ananı sikeyim. Ya bu molotofun bak. <laughs> Yanıyordum az kalsın.
Help!
Hay amına.
Bu da yeni taktik analarını siktiklerimde.
Canı yok ha. Sıfır canı var.
Gazi bir daha öldü amına.
Help!
Abi duvarın arkasına geçtikten sonra nasıl söylüyorum ya?
Nerede? Hala orada mı o?
Ananı duvarın.
Marked a location.
Aa bunun üstünde amına koyayım ya. Yemin ederim duvarın arkasına geçtikten sonra öldüm ya.
Oraya gitmiyor ki amına bir şey.
Help!
Ya bak amına kodum çocuğuna bak bak.
Abi
Hala bunun üstünde.
Hala onun üstünde amına. Biz öldük amına.
sen cover'da mısın? Sen cover'da mısın?
Ben cover'dayım. Cover'dayım. Orospunun çocukları ya. Bulmuşlar taktiği.
Ha burada kalabalık amına. Burada da adamlar var.
Ne oldu abi?
Geçe.
Diye bir daha böyle.
Sana geçebilir miyim acaba?
Vallahi bilmiyorum. Geçebilirsin de geçmeyebilirsin de. Aa sıkıyorlar lan ona.
Help!
Orospu çocuğu. Bir canı var orospu evladının bak. Bir tane canı var bak.
Senin ananı bacını sikeyim, ananı bacını. Ananı bacını sikeyim senin. Amına koyacağım amına kodumun araba. Anlasan beni.
<laughs> Burada adam var ha, şurada bak, tam burada.
Marked a location.
Görebiliyoruz mu havadan?
Help!
Ya amına koydum şunu, bir dünya vurdum. Şurada lan, şurada lan.
Marked a location.
Tam indiğin yerde. Heh, Ali abi tam önünde. Abi.
Lan donma be. Oyun dondu amına koyayım. Huh. Huh bacının amına.
Ne bizde baygın mı var?
Ben varım ya. Çok vurdu bu ipneye de. Düşmedi ama. Hemen beni çekmeye geliyordu biliyor musun? Kiti var mıymış ya bunun?
Thank you.
Adamsın.
Help!
Ya anneni keseyim senin. Nereden vurdun ya? Uçaktan mı vuruyor? Ha burada ya.
Marked a location.
Ha Vedat gelmiş, adam vurdu bile bak.
Help!
Ha o da vuruldu ama. Ha Vedat'ı da kaldır abi.
Amını sikeyim. Altımda 5 tane adam varmış. Siz neredesiniz?
<laughs> Öldüm oğlum ben.
Abi şey vurulunca sen de düşünce artık ben de şey yaptım. Çektir kendini de kaldırayım.
I'm recalling a teammate.
Orospu çocuğu. Gene bak adamın olduğu yere düştük ya. Gene Uzi verdi.
Thanks.
Ya bende de Uzi var şu an.
Yok sonradan geldi adamlar ya.
Bacısını sikeyim ya. Tam ilk atladığımızda adam vardı ya orada, onu diyor. Burada drop var. Ben drop'a gidiyorum. Amına koyarım. Bot spring dolu amına koyayım. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Ah burada da adam var amına.
Sen yine 500 metreye gittin amına koyayım. Adam burada Ali abi.
Marked a location.
Aslında ben adamın arkasına atlayıp adamlara vurabilirdin ha. Adamsın.
Aa beni vuran orospu çocuğu buydu.
Tamam biri öldü.
Hemen oynuyorum oraya tepede.
Biri de öbürü de kanka.
Bana info verin
Marked a location. Marked a location.
Net info.
sadece.
Net info, net info, net info. Şurada.
Marked a location.
Oynuyorum şu anda oraya tepede. Hadi amına koyayım karakteri. Düşmeyin abi bak ben gelene kadar düşmeyin.
Sağda da biri var, sağda da biri var. Sis attı piç.
Oynuyorum hemen.
Şurada.
Marked a location.
Geliyor.
Burada da biri var.
Marked a location.
İki kişi var Vedat.
Valla bıraktım bak. Kilimini bıraktım, size doğru koşuyorum şu an. Elimde bombayla koşuyorum. Tepeleyeceğim onları şimdi. Tepeleyeceğim.
Tamam, iki kişi var orada bak.
Az daha sıkın dayanın.
Biri burada.
Marked a
Biri de
Dikkat çekin.
location.
burada.
Marked a location.
Tamam, ben çekiyorum zaten şu an. Bakıyorum eşek gibi onlara. Bak tam biri ağacın arkasında.
Tamam gördüm orası çocuğun ötekini.
Biri de teleport açtı.
Tamam biri gitti. Biri gitti. Alttaki gitti.
Burada kayanın arkasında.
Marked a location.
O da gitti. Oynayın artık.
Tamam.
Marked a location.
İki baygın.
Cam basıyorum, cam basıyorum bir saniye. 3 mü?
Yok baygınları çektim ben. Benim bir baygın daha vardı da ona ne oldu bilmiyorum amına koyayım. Bıraktım onu orada, size geldim.
Bana loot lazım şu an.
Otistik'te benim bir baygın var. İkili gelmedi. Onu kaldırmış olabilirler. Arkamıza oynuyor olabilirler.
Olabilir moruk.
Ne koyayım, benim kıyafeti almış. Aa geldi adam, arkama indi. Bizim eve indi. Bak buraya indi.
Arka.
Enemies ahead.
Biraz arkanda da adam ses var lan sanki.
Çatıda adam, çatıda. Bak o infoladığım çatıda.
Tamam. Tamam abi. Gördüm.
Ben göremedim o çatıyı ama.
Oğlum nasıl görüyorsun lan? Kafamı çıkarmadım daha. Nasıl gördün amına koyayım? Ağacın arkasından vuruyor lavuk amına koyayım. Daha kafamı çıkarmadım ağacın arkasından.
Hangi çatıda olduğunu kestiremedim hala.
Şurada şurada.
Marked a location.
Heh. Tamam okey.
Thank you.
Hala orada, hala orada.
Help!
Hayır, hayır, hayır. Bak kaldırdığım adam geldi beni vurdu arkadan ya. Seni doğrudan bir sikeyim ya. Vurduğum adam geldi arkadan beni vurdu ya.
Geliyorlar amına.
Ali abi bize bak.
Watch out!
Bu adamı ben vurdum biliyor musun?
Diğeri de şurada Ali abi.
Marked a location.
Size geleceğim diye çekmedim amına koyayım.
Thank you. Help!
Bak orası şuna bak.
Nereden sıkıyorlar?
Şu ağacın arkasında abi.
P90 susturucu sıkıyor ipne.
Abi niye o zaman söylemiyorsun? Ağacın arkasında ben vurdum
Abi
Ben
zannediyorum, öndeki
diyorum ya, diyorum ya.
bilmiyorum abi, bilmiyorum.
baygını görüyorum.
Bilmiyorum abi adam nerede.
Abi hiç info vermiyorsunuz ya. Hangi ağaç?
Marked a location.
Bak geliyor adam buradan Emre. Heh şimdi öldüler.
Nereye geliyorsun amına koyayım?
Abi hiç demiyor ya.
Dedim abi, info attım oraya.
O emik var ya,
Ağacın arkasında dedim.
Thank you.
emikletecek bizi.
Abi sen oyunu takip edemiyorsun
Abi gözünü seveyim ya.
Help!
Abi alana düşeceğim yani.
Ali abi. Adam dedi ağacın arkasında dedi.
Abi, tut, taşı beni, taşı taşı. Taşı beni. Alanın dibimizde. Taşı taşı taşı.
Adam iki kere dedi ağacın arkasında dedi ama sen dinlemediğin için.
Koş koş. Ama hangi ağaç bilmiyorum ki.
Ha infoladım.
Önünde baygın var adamın.
Info da attı.
İnfoladım abi.
Info da attı abi.
Gelmedi baba info. Info gelmedi.
Ya Ali abi yeme bizi ya.
Info da geldi. Kabul et artık. Kabul et. Info da geldi.
Abi gelmedi diyorum.
Sen görmüyorsun.
Bana gelmedi. Sana gelmiştir.
Thank you.
Bana info gelmedi.
Görmüyorsun. Görmüyorsun reis.
Bana vurduğu adamın otomatik infosu geldi.
Görmüyor.
Önünde vurduğu adamın otomatik infosu geldi.
Tamam abi sakin olun. <laughs>
Hayır ya.
Ya hayır önünde bak abi önünde vurdu ya adam.
Hiç Ali abi hiç kabul etmiyor ya. Hiç ya.
Bak önünde koşan adam vardı ya. Bana otomatik onun infosu geldi.
Evet.
Diğer info gelmedi. Tepedekinin gelmedi.
Şuradalar.
İlginç.
Marked a location.
Bana gelip de sana nasıl gelmiyor hayret.
Kayada mı?
Yok abi görmedim nerede olduklarını da oradan ses oradan geldi.
Sen şimdi bu infoyu gördün mü, attığı infoyu?
Kayaya attı şu an.
E tamam. Daha demin de ağaca attı işte.
Kayaya boş yere info attı.
Abi oraya doğru attım. Kayaya atmadım.
Tamam abi ağaca
Marked a location.
O yöne attım yani.
Orada araba var bak.
bana vurduğu adamın infosu geldi ya.
Bak bu yöne doğru info attım işte.
Abi atma işte, boş info atma. Biz sesi duyuyoruz zaten.
Boş info değil abi bunlar.
Sen boş info atarsan ben senin attığın info attığın yere bakıyorum direkt. Oraya fokusluyorum.
Marked a location.
Şurada da adam var.
Ha bunlar takılmış öldüler.
Siktir git amına koydum. Nereye gidiyor?
Bir kişi kaldı ya zaten.
Bir kişi kaldı zaten. Bunlar da öyle aşağı bakıyordu. Kesin aşağıda bir yerde.
Olabilir.
Burada burada önümde önümde.
Gördüm.
Marked a location.
Burada. Lan! Vur lan vur amına koyayım vur lan.
We're the best.
Woohoo.
Victory.